Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tam bunu dedim, balon patladı. Bugün sizinle yine Zeplin oynayacağız. Ben İlayda'nız. Bahis yapmam gerekiyordu hemen asiktir ama bir de patladı. Ay yapmayacağım. Şöyle bir yüz ellilik alalım mı? iki yüz elli mi alsam? Tamam, bahis yapayım mı? Ha, ona gelince mi yapayım? Arkadaşlar kanala abone olundu mu? Bildirimler açıldı mı? Kesinlikle siz abone olup bildirimleri açmışsınızdır ve videonun sonunda da mutlaka yorum yapıp beğeni atacaksınızdır. Şimdi bundan sonraki oyuna bahis yapalım mı? Yapmıyoruz, bekliyoruz. Balon hala havada. Bir tane çakacağım şimdi sana, göreceksin. Baksana. Orayı üfleme. <laughs> Of, oturduk bekliyoruz arkadaşlar şu anda gelsin diye. Sessiz olur musunuz? Şşş. Oha, on dört x'e çıktı ya. yirmi x oldu. Bahis yapayım mı? Yapmayayım mı? Oturacağız, bekleyeceğiz şimdi burada bahis yapmayı. Bakalım. En son iki K'ya, K'ya, iki K'ya kadar çıkacağım dedim. iki K'ya kadar <laughs> çıktım. Şimdi iki bin beş yüz yapacağım. Hedefim iki bin beş yüz. Okay. Okay man. Okay man. Understand me? Okay. I love you very much. You? Hmm, bakıcık. Neyse arkadaşlar, tamam, muhabbet de ettik çok şükür. <laughs> Hadi bakalım. Bak al işte, yapsaydım bahis. Ay bekle bekle bekle. Ay ömrümü yedi yemin ediyorum ya. Hadi. Patla be. Bunu mu bekliyorsun, anlamadım yani. Yapmayayım mı bahis? Yapma bahis diyor. Ya ben bunu çekmek için girdim ya buraya. Yapma bahis diyor bana. Aa, bir de patladı. Tamam, özür dilerim. Lafımı geri aldım. Bahis yapıyorum şimdi. Hadi bakalım. Sana bakacağım. Tamam. Siktir. Harbi var ya. Şimdi bahis yapayım mı? Ama dondu. Bu oyun böyle yapıyor arkadaşlar. Bahis yapmayayım diye herhalde. Haydi Zeplin, haydi Zeplin, haydi.
Hadi. Patlayacak. Heh, tamam. Oo, iki bin üç yüz yirmi dokuz T L yaptık. Sana bir şey söyleyeceğim. Müneccim şeyi falan mı? Ne yaptın sen? Ne yapıyorsun sen? Ya patlarsa bir de... Oh. İşte bazen olmuyor, bazen oluyor. Gidiyorum. Gidiyorum şimdi, elimde çanta. Tüm bağlantı. <laughs> Anneme bak. Aşkım patladı. Aşkım annem. Patladı. <laughs> Aa, yanlış oyun durumu dedi. Giremedim. Ha, şimdi mi yapacağım? Tamam. Tüm bağlantımı kestim şu anda. Hayda. E ne oldu? Kekem. Siktim belamızı. Hayda. Yapıyorum. Ama bunlar böyle gelince ben çok tedirgin oluyorum yalnız. Of. Aşırı tedirginlik üzerimde. Oha, bin beş yüze düşmüşüz lan. Of, iki buçuğa çıkmayı planlarken. Patlayacak. Patlıyor. Basayım mı artık? Valla basayım lan. <laughs> Ağlattı beni, yemin ediyorum çok korktum. Ya çıksın, ne yapayım yani? Sıçtı ağzıma, bak bakayım bile sıfırladı, gördün mü? <laughs> Bahis yapayım mı? Afiyet olsun kankiler. Annemle arkadaşı karşıma geçmiş. Yiyorlar. <laughs> Yok, ben ona şey ısmarlayacağım. Çorba falan. <laughs> Ee, hadi ya. Of of. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bence buradakiler bot. Şu alttakiler de inen insanlar. Oha! Orospu çocuğuna bak. iki bin sekiz yüz seksen iki T L kazanmış. <gasps> Amına koyayım, ben orada devam etseydim oynamaya patlardın sikik. Siktir ya. Of. Ben sana dedim deme bana. Ben sana dedim deme bana. Sinir oluyorum. Kıracağım şimdi bilgisayarı, bir tane çarpacağım bilgisayarın suratına. Hadi patla be. Kancık. <gasps> Orospu.
on bin T L kazandı piç ya. Siktir. kırk sekiz K'da patladı. Şaka yapıyorsun. Ama bot yazıyor burada. Bas, bahis yapmıyorum. Bir daha bahis yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü kırk x'e kadar yükseldi. Aa, anne. <laughs> Delirdi. Şamarlayın bu karıyı. <laughs> Siktir. Bahise girmeyeceğim biraz. Yani bir iki oyun falan bahise girmeyi hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü ne bileyim, girsem mi bundan sonrakine girmeyeyim mi? Tamam. Bekliyoruz. Hep beraber bekliyoruz şu anda. Of ya, dört yirmi x diyor. <laughs> Şu an girseydik birazcık katlamış olurduk bence. Neyse, iki buçuk K'ya kadar yolu var ya. Ben yapacağıma inanıyorum yani. Sessiz please. Ben yapabileceğime inanıyorum. iki buçuk K, iki buçuk K, iki buçuk K, iki buçuk K, iki buçuk K. Yapayım mı bahis? Yapmıyorum. Devam ki. Hadi patla be. Kanki patla. Bahis yapayım mı bundan sonraki tur için? Bekle bekle deyip durma. Yapıyorum. Yapamadım işte seni. Aa, yapıyorum tamam. <laughs> Aa. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne? Şaka mı bu? <clears throat> Adama bak, on bin T L kazandı. Sikik. Yanlış oyun durumu <laughs> dedi. Neyse şimdi bahis yapalım. Bak sinir krizi geçireceğim. Döveceğim seni. <laughs> Allah'ım iki buçuk K dedim yani. bin dört yüz altmış T L demedim. Sessiz please. Ne oldu? Siktir ya. Beni oyundan attı. Piçe bak.
Üf, aldı aldı benim paramı. Oyuna sokmadı beni ya. Oyuna sokmadı beni ya. Sikerim böyle balonu. Bahis yapacağım. Geliyorum, bekle beni. Siz de siktirin gidin şuradan. İlayda geliyor. Siktir basamadım. Tam basacaktım, basamadım ya. Ne be ne? İptal et dedim. Edemedim iptal. Sikti anamı bu benim ya. <laughs> Anne sus lütfen. Çok sinirlerim bozuk. İnme diyor. Bir yumruk çakacağım burnuna, göreceksin. Bakiyem <laughs> sıfır. Yine sıfıra indirdi beni. Ne yetersiz bakiye, salak mısın ya? Bakayım bunu mu beğenmiyor? Bahsini mi beğenmiyor acaba orospu çocuğu? Bir otuz dakika neyse tamam iyi oldu. Ya yapamıyorum bahis, param yok, param <laughs> diyormuşum. Ya bir şey söyleyeceğim, nasıl sıfırladı bu beni? Nasıl sıfırladı anlamadım ki benim nasıl bak... Aha. Yeni geldi bakayım. Yeni geldi. Hmm. Bak yine bakayım sıfır gösteriyor. Şuraya bak. İneyim mi? İneyim mi? Lütfen. Çok korkuyorum. İndirmedi beni. Ay aklım çıktı yemin ediyorum. Neyse bin üç yüz yetmiş sekiz oldu. Daha da gidermiş de olsun, korktum. Ben işimi asla şansa bırakmam arkadaşlar. Sadece slot oyunlarında şansa bırakırım. Ay çok korkuttu bu beni ya. Arkadaşlar ben çıkayım bu oyundan ya. Gerçekten yordu beni. Şey yapalım. Hmm, iki yüz yirmi bir. Şunlara biraz bakayım. Bundan sonra tam tekniğini öğrensek. Bak bir ikisi de patladı direkt ya. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Benim için biliyorsunuz ki, biliyorum, anlatacağım. Biliyorsunuz ki benim için yorumlarınız çok önemli.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.